Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Okay.
Holy Jesus.
Boom. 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 Nice.
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Cypher, Brimstone, Sova ve Viper ile yapabileceğiniz taktikleri göstereceğim. Lafı uzatmayalım, videoya geçelim. İlk olarak Tipex Top'tan görmüş olduğum bir bug'la başlamak istiyorum. Arkadaşlar tam bu middeki bu kısma geldikten sonra kameranızı Sage'in buzuyla tabi yükseldikten sonra Sage hemen buzunun altına giriyor. Sizi bir tık daha yükseltiyor ve tam buraya bakın bu şekilde kameranızı atabiliyorsunuz. Ardından şöyle baktığınız zaman tüm burayı görüyorsunuz. Hani siz eğer saldıranlar tarafında oynuyorsanız veya düşmanları B'ye falan gidiyorsa siz midden gelebilirsiniz Sage ile beraber. Sage ile beraber çıkarsınız buraya. Bu kamerayı atarsınız. Buradan çok güzel bir info avantajı sağlamış olursunuz takımınıza. Tehlikeli bir bug açıkçası. Ancak bunun için Sage'in buzunu kullanmaya değer mi onu bilemiyorum bir tek. Bu şekildeydi bu bug'ımız.
Ne oluyor amına koyayım?
Evet, sıradaki taktiğimiz Brimstone'la Ascent B'deki post plant atabileceğimiz mükemmel bir molly arkadaşlar. Tam olarak bu köşeye geliyoruz. Ardından arkadaşlar zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra atabiliriz molly'mizi. Çok basit, çok kolay. Bu molly arkadaşlar tam şuraya düşecektir. Hemen düşsün.
Boom.
Görmüş olduğunuz gibi şuraya düşüp bu koskoca alana etki ediyor. Buradaki yani kısacası Spike'ı çözmeye çalışan oyuncuları bu molly ile engelleyebilirsiniz.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gittim bu hayatta ya.
Evet, bir diğer post plant'e yani A'daki post plant'e atabileceğiniz molly'den bahsetmek istiyorum. O da ki tam olarak şurası oluyor. Hemen nasıl atıldığını göstereyim arkadaşlar. Tam şu kutunun köşesine geliyoruz. Kendimizi tam verdikten sonra zoomlamış olduğum yeri tam denk getiriyoruz. Ardından molly'mizi atabiliriz. Çok basit, çok kolay. Yine tam olarak şuraya düşecektir molly arkadaşlar. Hemen düş. Çok basit, çok kolay. Yine minik hesap hataları her zaman yaşıyoruz. Tam şuraya geliyoruz yine. Ardından zoomlamış olduğum yeri denk getiriyoruz ve atabiliriz. Çok basit, çok kolay. Biraz önce de bunu dedim, göt oldum. Hemen şuraya bir düşsün bakalım. Evet, çok basit, çok kolay. Yine rahatlıkla arkadaşlar bakın buraya atabilirsiniz molly'nizi. Buraya kurarsınız spike'ı, molly'yi de bu şekilde atarsınız. Çok basit bir şekilde düşmanları engelleyebilirsiniz. Bu şekildeydi bu taktiğimizde.
Senin kafanı.
Evet, sıradaki taktiğimiz yine Ascent haritasında bu sefer Sova ile atabileceğiniz bir görüş oku arkadaşlar. Yine Brimstone'da olduğu gibi şu köşeye geliyoruz. Pazara atabileceğimiz bir görüş oku arkadaşlar. Zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra ister sekme açın ister açmayın fark etmez. Ben 0 sekme ve 2 charge'da atacağım. 0 sekme 2 charge'da attığınız bu görüş oku arkadaşlar Tam buraya düşecektir ve de pazardaki oyuncuların görünmesine vesile olacaktır. Hem buradan retake'leyen hem de buradan burayı kesen oyuncuları göreceksiniz. Çok rahatlıkla düşmanları rahatsız edebilirsiniz. Evet, sıradaki taktiğimiz C-Long'daki hücreye atabileceğimiz bir zehir arkadaşlar. Hemen nasıl olduğunu göstermek istiyorum. Zoomladığım yeri tam denk getirdikten sonra bu şekilde atarsanız zehrinizi, bu zehir tam olarak hücrenin içerisine düşecektir. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir etkisi var ve her köşesini etki edecektir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu hücredeki oyuncuları dışarıya çıkartabilirsiniz bu şekilde. Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler, taktikler verebilmişimdir. Verebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamalar kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.